Tarihin ilk süper gücü, ilk şehirleri, ilk yasaları, hatta ilk edebiyatı yaratan bir medeniyet. Evet, Sümerlerden bahsediyoruz ama binlerce yıl önce sanki bir anda buharlaşıp ortadan kayboldular. İşte bu onların hikayesi ve nasıl yok olduklarının o büyük gizemi. İşte bugünkü konumuzun tam merkezindeki soru bu. Düşünsenize, insanlık tarihinin ilk bölümünü yazan bir halk nasıl olur da kendi hikayesinin sonunu getiremeden sahneden çekilir? Hadi gelin bu gizemin derinliklerine birlikte inelim. Tarih, milattan önce 2200'ler. Mezopotamya'nın kalbinde yükselen o devasa yapı, yani Sümerlerin de içinde olduğu Akkad İmparatorluğu aniden çöküyor. Başkentleri Akkad geride neredeyse hiçbir iz bırakmadan yok oluyor. Peki ama neden?
İlk olarak gelin bu gizemli yok oluşun arkasındaki o bilindik teorilere ve asıl katilin nasıl uzun süre gözden kaçırıldığına bir bakalım.
Yıllar boyunca tarihçiler hep iki ana sebep üzerinde durdular. Bir yanda merkezi yönetime karşı isyan eden şehir devletlerinin imparatorluğu içten çökerttiği teorisi vardı, diğer yandaysa Gutiler gibi göçebe halkların saldırılarının bu güçlü devleti yıktığı öne sürülüyordu. Ama biliyor musunuz, bu teorilerin ikisi de tam olarak resmi açıklamıyordu. Çünkü asıl katil, gözle görülmeyen çok daha sinsi bir güçtü. Ama durun, onların çöküşünü anlamadan önce tam olarak neyi kaybettiğimizi bir anlamamız lazım. Sümerlerin yarattığı o inanılmaz karmaşık ve parlak medeniyetin kalbine, yani tapınaklarına bir göz atalım. Bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Sümerler için tapınak sadece dua edilen bir yer filan değildi. O, kelimenin tam anlamıyla medeniyetin motoruydu. Bütün hayat Tanrı'nın evi olarak görülen bu merkezin etrafında dönüyordu. Tapınağın işlevleri gerçekten akıl almaz. Düşünsenize, burası bir bankaydı. Krediler veriyor, ticaretin kalbi burada atıyordu. Ama dahası var, bir okuldu. Katipler burada yetişiyor, kütüphaneler bilgiyle dolup taşıyordu. Yetmedi, bir mahkemeydi. Rahipler aynı zamanda yargıçlık yapıyordu. Ve belki de en önemlisi bir sosyal güvenlik ağıydı. Yoksullara, yetimlere ve dullara sahip çıkıyordu. Kısacası bütün şehir tapınaktan yönetiliyordu desek yeridir. Peki, böylesine karmaşık bir toplumu nasıl yönetiyorlardı? İşte burada sahneye iki devrimsel icat çıkıyor, yazı ve hukuk. Ve bu ikisi dünyayı sonsuza dek değiştirecekti.
Yazının doğuşu öyle romantik, şiirsel bir ilhamla falan olmuyor. Tamamen pratik bir ihtiyaçtan, bir nevi muhasebe derdinden doğuyor. Tapınak depolarına giren çıkan tahılın, hayvanların ve diğer malların hesabını bir şekilde tutmak zorundaydılar. İşte bu zorunluluk, insanlık tarihinin en büyük buluşlarından birini ateşledi.
Süreç gerçekten çok akıllıca. Önce nesnelerin basitçe resimlerini çizdiler, sonra bu resimleri ıslak kil tabletleri üzerine kama şeklinde izler bırakarak basitleştirdiler. Zamanla bu işaretler sadece nesneleri değil, sesleri de temsil etmeye başladı. Ve işte o an bir devrim yaşandı. Yazı artık sadece bir envanter listesi değildi. Kanunları, efsaneleri ve kralların tarihini kaydetmenin bir aracı haline gelmişti.
Yazıyı icat edince haliyle akıllarına şu geldi. Biz bu kuralları neden kalıcı hale getirmiyoruz? Böylece Sümerler sözlü geleneklerden yazılı hukuk sistemlerine geçerek tarihte bir ilke daha imza atmış oldular.
Bu hukuki gelişimde iki önemli durak var. Önce Lagaş kralı Urukagina, zenginlerin fakirleri ezmesini önlemek ve yolsuzluğu bitirmek için tarihin ilk sosyal reformlarını yaptı. Yaklaşık 300 yıl sonra ise Kral Ur-Nammu tarihin bilinen ilk sistematik hukuk metnini oluşturdu. Bu, göze göz anlayışından çok para cezalarına dayalı, şaşırtıcı derecede modern bir yaklaşımdı. Mesela bakın, Ur-Nammu kanunlarından size somut bir örnek vereyim. Eğer bir adam başka birinin ayağını kırarsa cezası neydi biliyor musunuz? 10 şekel gümüş. Bu, kan davası yerine tazminatı temel alan inanılmaz gelişmiş bir adalet anlayışını gösteriyor. O dönem için gerçekten devrim gibi bir adımdı bu.
Ama yazı tabii ki sadece muhasebe kayıtları ve kanunlarla sınırlı kalmadı. Sümerler çok geçmeden anladılar ki bu icatla insanlığın en derin korkularını, umutlarını yani ölümsüz hikayeleri de kaydedebilirlerdi.
Ve bu eserlerin zirvesinde şüphesiz Gılgamış Destanı yer alır. Bu sadece eski bir hikaye değil dostlar. Bu insanlık durumuna dair yazılmış ilk büyük, evet ilk büyük eserdir. Uruk kralı Gılgamış'ın o inanılmaz maceralarını anlatır.
Peki bu destanı binlerce yıl sonra bile neden hala konuşuyoruz? Çünkü anlattığı şeyler o kadar evrensel ki Gılgamış'ın can dostu Enkidu'nun ölümünden sonra çıktığı o meşhur ölümsüzlük arayışı aslında hepimizin kendine sorduğu o temel soruları soruyor. Bu hayatın anlamı ne? Ve ölüm gerçeğiyle nasıl yüzleşeceğiz?
Ve destanın sonunda Gılgamış'ın öğrendiği o acı ama bir o kadar da derin gerçek işte bu cümlede saklı. Yani diyor ki, ölümlülük kaderimiz. Önemli olan sonsuza dek yaşamak değil, yaşadığın hayatta ardında anlamlı bir iz bırakmak.
İşte böylesine derin, böylesine büyük bir medeniyet. Şimdi en başa, o büyük soruya geri dönelim. Onlara ne oldu? İç savaşlar mı demiştik, istilalar mı? Hayır. Cevap modern bilime göre çok daha çarpıcı. Cevap gökyüzündeydi.
İşte kilit rakam bu. 300. Tam 300 yıl süren aralıksız, korkunç bir mega kuraklık. Bu öyle basit bir kuraklık değil. Bu, medeniyeti resmen boğan, tarlaları toza çeviren, şehirleri hayalete dönüştüren bir iklim felaketiydi.
Peki bunu nereden biliyoruz? Bilim insanları kanıtı İran'daki mağaralarda bulunan sarkıtlarda buldular. Sarkıtların büyüme hızındaki o ani ve dramatik yavaşlama tam olarak 4200 yıl önce yağışların neredeyse bıçak gibi kesildiğini kanıtlıyor. Sonuç mu? Tarım durdu. Fırat ve Dicle'ye bağımlı olan o görkemli şehirler boşaldı ve ilk süper güç toza karıştı.
İmparatorlukları yok olmuş olabilir, evet, ama Sümerlerin hikayesi burada bitmiyor. Çünkü bir devleti yok edebilirsiniz ama bir fikri asla yok edemezsiniz.
Onların mirası bugün bizim medeniyetimizin tam da dokusuna işlemiş durumda. Kullandığımız yazı sistemlerinin temeli, adalet arayışımızın kökeni, zamanı 60'lık birimlere bölmemiz, hatta anlattığımız en büyük hikayeler. Hepsinin kökeninde Sümerler var. Onlar kelimenin tam anlamıyla medeniyetimizin DNA'sını yazdılar.
Gılgamış ölümsüzlüğü bulamamıştı, değil mi? Ama bir düşünün, belki de halkı, yani Sümerler bambaşka bir yolla bunu başardı. Bize bıraktıkları mirasla, her gün kullandığımız fikirlerle, anlattığımız hikayelerle aslında aramızda yaşamaya devam ediyorlar. Belki de gerçek ölümsüzlük tam da budur.